Hello, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyorum? Bugün sizlerle birlikte sabahlıyoruz arkadaşlar. Evet, uzun zamandır video gelmiyor. Ama okula gidiyorum falan, çok yoğun bir gündü. Bugün de biraz fazla yoruldum. Ama sizlere bu sefer video çekmek istedim. Uzun, uzun zamandır video çekemediğim için sizlere ne yapayım ne yapayım dedim. Video çekeyim dedim. Arkadaşlar sizlerle sabahlayacağız. Güzelce konuşacağız, film izleyeceğiz. Belki müzik falan dinlerim, kahve falan yapacağız, bir şeyler yiyeceğiz. Oho, bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. O yüzden böyle bir sizlerle vakit geçireyim dedim. Yarın pazar çalışacağım gene. O yüzden bugün de bir kitap falan okuyacağım gene sizlerle birlikte. Oraları tabii ki de hızlandırmış bir şekilde şey yapacağız. Göstereceğim size. Öyle böyle arkadaşlar. O yüzden uzun zamandır video çekemediğim için kusura bakmayın. Bir de şöyle bir şey var. İki tane hocamız var bizim. Biri Batı müziği, biri Türk müziği hocamız var. Ondan sonra Batı müziğinden 23 Nisan'a az kaldığı için 23 Nisan'a çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden sürekli dosyalarım falan var şurada. Bir dakika daha göstereyim. Arkadaşlar hatta bu eski dosyam. Eski dosyamın içindekileri biz buna koyduk. Dosya kontrolü falan oluyor. Türk müziği hocamız dosya kontrolü falan yapıyor her zaman. Ondan ve Türk müziği konserine çıkacağımız için siyah dosya istedi hoca. O yüzden siyah dosyayla çıkacağız. Böyle hatta türkülerimiz falan var, müziklerimiz falan var. Biraz zor ama ezberledik çok şükür arkadaşlar. Öyle yani. O yüzden bugün böyle bir tane video çekeceğim. Burada böyle en sevdiğim yemeği falan var. Öyle bir yerleri falan düzenleriz belki. Yatağım biraz dağınık, oraya hiç girmiyoruz. Kusura bakmayın yani gösterirsem. Böyle arkadaşlar. O zaman videomuza çok uzatmadan geçelim mi? Başlıyorum o zaman. 1, 2, 3, geçelim.